Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün kule yapacağız, yani araba park yeri yapacağız. Ben yapmıştım, tamam mı? Da. Sonra da hadi siz, siz video çekeyim dedim. Sonra işte izleyebilirsiniz. Böyle izleyin. İzleyin. Bak şöyle izleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Araba geliyorum. Araba park edeceğim şimdi. Arabayı da geleceğim. Lan kaç tane araba oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da yedi oldu. Bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Yerken bir şey yapalım neyse. Vın vın vın. Üf, nasıl çevirdim ya. Çok güzel çevirdim. Hatta bir taraftan değil. Arka, arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Onun da onun da kanalını izleyin. Mert Demirağ yazın. Yeterli. Sonra da böyle M çıkacak. Ona basın. Kanal, kanalıma abone ol. Bu nasıl bir araba ya? Böyle bir araba. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Hangi takımlısınız, yorumlara yazın. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Fenerbahçeli olanlar like atsın. Ee, Beşiktaşlı olanlar yorum yapsın. Ee, Trabzon, Trabzonsporlu olanlar ee, hepsini yazsın. Geliyorum. Ben geleceğim. Yurt. Araba gelmiyor. Şöyle. Vın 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 vın. Ben geliyorum. Vın. Bayağı bir araba var. Bu arabayı çok seviyorum.
Burada sizin en sevdiğiniz e, takım hangisi? Yorumlara yazın. Size bir soru soracağım. Ama çok kolay. Ortak yani. Pazardan aldım bir tane. E, ay, pazardan aldım bir tane. Eve geldim bin tane. Bu yorumunu yazın. E, çok kolay ya. Ama bazı kişiler biliyor. Bekliyorum sizi. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Attınız mı? Tamam, attınız. Biraz düşük beğeni geliyor. Like geliyor. Böyle olmaz ama. Biraz yükselelim. Yüze çıkalım. elli bine çıkalım. Böyle olmaz. Oo, bu güzel arabaymış. Yeşil renk. Sen numara. Araba gelmiyor. Araba bitmiş. Aa, arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Bakalım araba kalmış mı? Bakalım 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 sana bakalım. Abi kaç tane kalmış arkadaşlar. Şu alalım. Vın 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 park ettim. Şimdi son bir tane kaldı galiba. Göremedim. Bunu da park ettim. Son bir tane galiba arkadaşlar. Evet. O bu arabayı da çok severim. Böyle yarış arabası. Arkadaşlar görüşürüz. Ben videomu bitirdim. Görüşürüz. Bye. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanal. Ay kapanmıyor. Arkadaşlar görüşürüz.